Drama Adası'nın bir önceki bölümünde levrekler ve yer sincapları kızlar ve erkeklerin yarıştıkları bir mücadeleye dahil oldular. Tat alma duyuları kusma testiyle sınandı. Menüde sığır eti köftesi, canlı böcekli pizza ve hamam böceği suyu vardı. Sunucunuzun hayatında gördüğü en iğrenç festival olmakla kalmadı. Owen'ın mide bulandırıcı yeme alışkanlığı sonunda işe yarayıp takımını zafere ulaştırdı. Erkekler hafta sonunu beş yıldızlı lüks bir tatil köyünde geçirmeye giderlerken kızların çektikleri sınır bantları yeni konut Bridget'i taraf seçmeye zorladı. Heather sınırları belirledi. Peki Leshawna bu sınırı geçebilecek mi? Bridgette sınırını çizecek mi? Gwen sınırları bozacak mı? Peki Lindsay sınır çizgisini bikini izinden ayırt edebilecek mi? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası bugüne kadar izleyeceğiniz en heyecanlı bölümde. Ve Drama Adası başlıyor.
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Oh, pack your bags, cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. 'Cause I wanna be famous. Na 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 na. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous.
Aa!
Ee, hay aksi.
Lindsay, sen tam bir...
Ne hafta sonuydu ama.
Ah, ah, böyle bir eğlence yok. Para vererek satın alamazsın bunu.
Bir şey söyleyeyim mi? Owen'la D J bize manikür pedikür yapan hanımlar sayesinde ışıl ışıl oldular.
Kim onlar? Yoksa spacı kızlar mı? Şu dirseklerime baksana. Ölü derileri gitti.
Ah, uu, kadife gibi.
Kadife dirsekler de, manikür pedikür de tamamen benim hakkımdı.
Çikolata kaplı kiraz yemek isteyen var mı kızlar? Hayır, olamaz, hayır.
Üzülme dostum. Hanımlar bizi biraz kıskandılar.
Evet, kim suçlayabilir? Onlar birbirlerine katlanamazken biz erkekler sıkı bir aile olduk. Yaşasın erkekler!
Sizi seviyorum
benim.
Kampçılar dinleyin. Şu andan itibaren takımlar resmen dağıtılmıştır. Artık her kampçı burada sadece kendi adına yarışacak.
Evet, e, solo takılmamızın vakti gelmişti.
<laughs> İşte buna bayıldım. Devam et Chris.
O zaman buna hazır mısınız?
Dalga geçiyorsun.
Ne? Ama olamaz, bu mümkün değil.
İnanmıyorum, o burada ne arıyor?
Seyirci onun geri dönmesini istedi. Karşınızda Eva.
Evet, ben geri döndüm. Şimdiden anlaşalım, canınızı okumakla kalmayacağım. Gitmem için oy verip sırtımdan vuran levreklerle özel olarak ilgileneceğim.
Bir saniye. Kimse geri dönmeyecek demiştin.
Öyle mi demiştim?
Utanç iskelesinden.
Utanç iskelesinden ezikler sandalına bindikten sonra artık buraya asla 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 geri dönmek yok. Evet söyledim ama yalandı. Koca bir yalan.
Bunu yapamazsın. Bu haksızlık.
Dinle tatlım, bir hoparlörde mantık arayamazsın. Son derece saçma görünür.
Eva, nasılsın? Adadan ayrıldığından beri neler yapıyordun bakalım?
Öfke kontrolü kursuna katıldım. Onlara ihtiyacım olduğunu düşünmek bana seni hatırlattı.
Seyirci en çok onu mu sevmiş yani?
Pek sayılmaz. Ama biz sevdik. Hem biri daha kampa dönecek. Kim mi? Izzy.
Hayır olamaz. Merhaba millet. Kampa geri dönmek ne kadar güzel. Ama aslında ben adadan ayrılmadım ki bunca zaman ormanda yaşıyordum.
Ama biz polisler seni yakaladı sanmıştık.
Denediler. Ama vahşi doğada ayakta kalmış biriyim. Hızlı davrandım ve yakalanmışken kaçtım. Vahşi dostlarımdan ayrıldıktan sonra ormanda vahşi doğayla baş başa kalmış oldum.
Sen buna mı vahşi diyorsun? Bütün bir hafta güneşli ve sıcaktı.
Benim için değil. Ama neyse ki kunduz yuvalarına sığınmayı başarabildim. Evet, oradaki kunduzlarla arkadaş olduk. Birlikte yemişler ve meyveler yedik. Harikaydı. Aa, ama şimdi biraz nak olsa çok iyi giderdi. Aa, uu, uu. Aa, sizden ne haber çocuklar?
Pekala kampçılar, bu haftaki yarışmanın ayrıntıları için hep birlikte amfitiyatroya. Bekleyin, tamam mı?
Yoho! Yeni bir yarışma.
Parti var. <laughs> Çak bakalım.
Aa, dostum, hoparlörü sen de duydun değil mi? Herkes kendine çalışacak.
Bu bant nedir? Biriniz derhal cevap versin.
Heather'la aramıza belli bir e, sınır çizdik. Ama artık sorun yok. Değil mi Heather?
Kesinlikle yok. Yatağımı vereyim mi Eva?
Burayı istiyorum. Tabii bayan sırttan bıçaklayan hain için sorun olmazsa.
Pekala, bakın ne diyeceğim. Onu istediğin kadar azarla ama bir şeyi de unutma. Biz burada zafer peşindeyiz.
Evet, ben de biliyorum şimşek kalçalı kardeşim.
Oo, oo, bunu bayan maço kılıklı zikzak kalçalı arıza tavırlı hanımefendi mi söylüyor?
Durun, mola.
Düşük kalorili bir şeyler yerken konuşamaz mıyız?
Neyse ne, yine ben kazanacağım.
Hey, araya girdiğin için teşekkürler.
Aa, benim için zevkti. Kalçalarıma kimse laf söyleyemez. Bu kız bütün sinirimi zıplatmak üzere.
Sıradaki yarışmaya hoş geldiniz. Zaman sınırlı bir işkence oyunumuz var. Adı İmdat De. Bir dizi çılgın dayanıklılık testinden geçeceksiniz. Öyle ki stajyerlerimizden bazıları acil servislik oldular. Yarışmadan çekilir ya da on saniyelik süreye dayanamazsanız eleneceksiniz çocuklar. Kazananlar elenmeden muaf olmakla kalmayacak. Bu lüks karavanın da sahibi olacak. Yaz sonunda bu karavanı alıp evine götürecek.
Ne tür bir işkence var?
Bunu bence sevgili asistanıma sor hayatım. Pekala. Hadi <laughs> başlayalım. Duncan, ilk sırada sen varsın. İşkenceni seçmek için çarkı feleğimizi hemen çevirelim bakalım. Kaplumbağa atışı. Stajyerlerimiz haftalar boyunca en ağır kanlı, en öfkeli, en çıtır çıtır ve en aç kaplumbağaları topladılar dostum. Sen kalenin önünde tamamen korunmasız bir halde dikileceksin. Şef de bu kaplumbağaları sana fırlatacak. Yerinde olsam Hindistan cevizlerimi korurdum dostum. Kötü şeyler olabilir. Orada on saniye durabilirsen ikinci raunda geçebileceksin.
Ve Duncan ikinci raunda geçebiliyor. Eğlendik öyle değil mi?
Evet, resmen koptuk.
Oh, çok ağırdı.
Benimle konuşma.
Diri diri gömülmen olayıyla ilgili hala kızgın mısın?
Şey, evet.
Bu konuda kendimi asla bağışlamayacağım. Seçme hakkı bende olsa kuma diri diri gömeceğim son insan sen olurdun Gwen.
Öyle mi? Ne kadar tatlısın.
Sıradaki isim Lindsay. Senin işkencen yumuşak şekerle ağda. Vücudunun her yerindeki tüyleri alacağız. Acıya on saniye boyunca dayanabilirsen bir sonraki aşamaya geçebileceksin.
Buna zaten çok ihtiyacım vardı. Haftalardır iğrenç bir jiletle idare ediyordum. Ama tenimin bronzu bozulmasın, olur mu?
Au, fena acımıştır. Ben buna dayanabilir miydim bilmiyorum.
Çünkü siz erkekler iki konuda tamamen yeteneksizsiniz. Güzellik ve acı.
<laughs> Çok iyi bildin.
Vay canına. İnanmıyorum. Bu ne yumuşaklık. Teşekkürler Chip.
Adım Chris. Aferin Lindsay. Bir an bile şikayet etmediğin için sıradaki yarışmacıyı da sen seçiyorsun.
Kalsın.
Bridget'i söyle, onu söyle.
Aa, bir dakika, kararım değişti. Kararım...
Bridget de çabuk.
Bridget, ona da sülükler olsun. Çünkü o insanı sırtından bıçaklayan pis bir hain.
Hadi hırla.
Irr.
İntikam vakti geldi. Seni hain. İntikam vakti.
Evet Bridget, zaman kaybetmeyelim. Bir an önce şu sülüklerle dolu varile gir.
Eva'nın adadan gitmesini hepimiz istemiştik. Ama o nedense aramızda bir tek Bridget'i hedef aldı. Kendimi kötü hissediyorum ama <laughs> ben olacağıma olsun.
Hayır, durun. Yerine ben geçeyim.
Aa, ne kadar da romantik.
Ah, bir de kurbanımız on saniye imdat diye bağırmadan dayanabilirse onun yerine sen eleneceksin. Yani kaybedeceğin şey tam olarak bu.
Uuu, çok yaklaşmıştın Geoff. dokuz nokta dokuz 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 milisaniye dayanabildin. Neyse. Elendin dostum. Yeni koltuğuna geri dönebilirsin. Owen, sıra sende.
Tahta şort mu? <laughs> Çok korktum. Aa!
Sıradaki yarışmamızda biriniz Sasquatch Çanakva ile on saniye tahta bir kutuda kalacaksınız. <laughs> Zor olacak. Bridgette bir süredir hiç sesin çıkmıyor. Bu yüzden sıradaki kurbanı sen seçeceksin.
Eva, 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 Eva.
Eva çok sağlam kız. Ben bunun altından çok kolay kalkacağını düşündüm.
Eva'yı seçer ve Eva canlı kurtulabilirse ona karşı kat kat öfkeli olacak.
Eva, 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 Eva.
Bak sörfçü kız. Parmak etiketi. Sonra ihtiyacın olacak buna.
Eva başardı. Yani Bridgette oyundan eleniyor. Talihsiz bir tercih yaptı ama yine de takdir edelim, bir takım arkadaşını ateşe attı. Şimdi Eva kadar cesur olmayıp imdat diye bağıranları bir görelim bakalım. Oy, kokarcaları atla güzeldi. New Age müziği işkencesi de öyle. Wawanakwa'la kuaförüne küçük bir ziyaretimiz oldu. Tabii beyin donduran dondurma olayımızı kim unutabilir?
Woohoo! Aa!
Yükle.
<laughs> Harikaydı. Yine yapsana. <laughs>
Izzy, sıradaki kurban kim peki?
Ben, ben, ben. Zehirli sarmaşıklı spa bakımı olsun.
Bana mı öyle geliyor yoksa bu kız gerçekten kafayı mı sıyırmış?
Benim Chris. Evet, evet. Evet, yapmak istiyor. <laughs> Tamam. Pekala. Hakemler izin veriyor. Ama nedenini merak ettiler tabii.
Nasıl bir duygu görmek istiyorum.
Tamam o zaman. Süre doldu. Şef, zehirli sarmaşığı çıkartalım.
Hayır, hayır. Bu harika bir şey.
Çok başarılıydın. Ama ne yazık ki kendi kendini elemiş oldun.
Bakın dudaklarıma bakın.
Eva, sıra sende. Evet, yirmi round boyunca işkence çektiniz ve geldik ani ölüm etabına. Yani iki sert rakip yarışacaklar.
Ben bunca yolu şimdi pes etmek için gelmedim. O karavan bir harika ve her yerinde resmen benim adım yazıyor. Ne yapmamı isterse istesin çıkıp yapacağım.
Leshawna, karar senin. Son etaptaki görevin bir boz ayıyla kütük yuvarlamak olacak.
Bir bozayıyla ne yapmak?
Ayımız Molotov, Rus Ulusal Sirkinde gösteriye çıkıyor. Ayrıca son on iki yılın Avrupa çapında kütük yuvarlama şampiyonu. Kazanmak için kütüğün üstünde on saniye durabilmelisin. İçi piranalarla dolu suya düşüp ölmek istemiyorsan tabii ki. Leshawna, hemen geri çekilebilirsin.
Asla olmaz. Alışveriş merkezinde daha korkunç suratlar var. Evet, ben varım.
Ve başla.
No! Oh! Oh!
Hah, işte ben böyle sallanırım.
Leshawna kazandı. Yani Eva elendi.
Ne? Hayır olmaz.
Oldu bile. Leshawna hem yarışı hem dokunulmazlığı hem büyük ödülü kazandı.
İşte bu bebeğim. Sen kaybettin, ben kazandım. Sen kaybettin, ben kazandım. İşte budur bebek.
Leshawna şu anda içi yiyecek dolu karavanını incelerken biz de onun tansiyonunu bir ölçmemiz gerekiyor. Siz geri kalanlar itiraf kulübesine gidip kimi eleyeceğinizin kararını bildirin. Pekala. İlk olarak yumuşak şekerlerimiz bitti.
Aa, hayır.
İtiraflarınızı inceledim ve şunu söylemeliyim ki grupta birbirinden çok nefret eden var. Ve bu gerçekten harika. Normalde özel hayatın gizliliğine saygım vardır. Ama kirli çamaşırlarınızı dökmek de güzel olacak. İtiraflarınızı size izlettirmeye karar verdim.
Lashawna'ya dokunamıyorsak öfke manyağı olmuş Eva'dan başkasını seçemem.
Benim oyum Heather'a. Çünkü biliyorum Courtney'in kovulmasının arkasında o var. Bunu ödeyeceksin sahtekar. Bebeğim, eğer yayını izliyorsan seni özlüyorum.
Eva tam bir ucube. O yüzden güle güle.
Lütfen, lütfen Eva. Bunları yayınlamamanıza çok seviniyorum.
Eva deli. Üzgünüm canım.
Buradan giden Eva olmalı. Uğurlu şapkamı çiğneyeni bulmazsam yani.
Bu nasıl bir yumuşaklık böyle? Hala geçmedi. Her neyse, benim oyum Eva'ya. Çünkü Heather, Likuşka ve Gwen'i topla üçünden bile daha korkunç.
Buradan ceset torbasında çıkmak istemiyorlarsa adımı söylemesinler o zaman. Benim oyum Heather'a.
Bayağı bir pislik açığa çıktı. Ha? Evet ama yine de sonuçta altı kişi Eva'ya oy vermiş durumda. Yani güle güle.
Ne? Beni böyle bitiremezsiniz. Siz de kendinizi kollayın. Bu iş bitmedi. İntikamımı alacağım. Sizinle işim bitmedi. Ah! Izzy de yalan söyledi. Ormanda falan değildi o.
Vay canına, bu kız resmen sorunlu. <laughs> Leşavna'nın karavanında parti.
Evet.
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 Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be.